Hayat Tapçı. Hayat'ın annesinin anlattıkları bizi çok şaşırttı dün Filiz Hanım'ın. E, çünkü Filiz Hanım'ın işte iki evliliği var. İki evliliğinden e, ikişer çocuğu var. İlk evliliğinden olan e, kızlardan biriydi Hayat. İlk kızının da defalarca evden kaçtığını söyledi dün Filiz. Hayat da aynı şeyi yapıyor. Ben baş edemiyorum dedi ve ne yazık ki e, takım yanlışlar yaptığında aslında bir anne olarak kabul etti. Yani şiddet uyguladığını söyledin. Ve sonrasında da aslında asıl konu şuydu. Hayat'ın e, Onur adında biri vardı. Hayatında daha yaşları çok küçük ve evlenmek istiyorlardı. Ailelerde bu evliliğe bir anlamda rıza göstermişler. İşte yazın nişan yapalım, evlendirelim derken bir kavga sonrası Hayat ortadan kaybolmuştu. Hayat bulundu. Hayat nerede bulundu? Ee, nasıl bulundu? Şu anda nerede? Filiz Hanım'ın çok anlatacakları var. Çok gergin bakıyor, farkındasınız. Çünkü yayına bağlanan Onur'un annesi Ayşe Hanım dün dedi ki benim haberim yok Hayat'tan dedi. Ben ona sordum, Onur'un yanında olmasın. Hayır dedi ama iş hiç de öyle çıkmadı sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, dünkü yayında on yedi yaşındaki Hayat Tapçı'yı aramaya başlamıştık ve dün akşam saatlerinde Hayat'la ilgili güzel haber geldi. Hayat bulundu. Şu anda da e, nerede birazdan söyleyeceğim size nasıl bulundu diye ama dün konuştuklarımızı hatırlatmak istiyorum öncesinde.
Filiz Hanım on üç Mart Cuma günü evinden çıkıp kayıplara karışan on yedi yaşındaki kızı Hayat Tapçı'yı bulmak için yayınımıza katıldı. Ancak kendisi hakkında da çarpıcı iddialar ortaya atıldı.
Hayat Tapçı e, on üç Mart iki bin yirmiden beri kayıp.
Ben de çocuklarımı varlığımla yokluğumla büyüttüm, meydana getirdim. Tek başıma savaşarak meydana getirdim. Ama şu an bütün çocuklarım beni düşman biliyorlar.
Ablayla da, yani en büyük kızınla da.
Yani hep dışlanıyorum.
Hayat Onur'un yanında mı?
Şu son e, üç sene içerisinde e, sevgilisi olduğunu öğrendim. Ayrıldılar. Ondan ayrıldıktan sonra bu Onur e, adlı şahısla tanıştılar. Ciddi düşünüyoruz, evlenmeye kadar varacak anne diyordu. üç dört hafta öncesi dediler hani iki aile birlikte tanışsın dediler. Geçen hafta cumartesi günü ailesi Ordu'dan kalktı geldi. altıncı ayın yirmi beşine otuzuna dedik hani söz, nişan, düğün hepsi bir arada olur. Resmi nikahını yapalım.
Ya ne düğünü daha on yedi yaşında.
Ee, hani göndereyim dedim. Çünkü durmuyorlar, sürekli kaçıp kaçıp duruyorlar.
Evden çıktı ve bir daha geri dönmedi.
Oğlan işte ikide bir hayata diyormuş ben orada duramıyorum, ben yapamıyorum, işte geleceğim, annemi ikna et, anneni ikna et. E, gerekiyorsa hani kaçalım, e, kendimize göre bir hayat kuralım gibicesine çocuğumun beynini yıkamış herhalde. Benim kızım benim yanıma geldi, dedi anne dedi Onur böyle böyle söylüyor dedi. Dedim ne olursa olsun dedim, şurada dedim altıncı aya dedim fazla bir zaman kalmadı. Dedim dişini sıksın sabretsin dedim. Bu sefer de benim kızım patlak vermeye başladı. İşte sesimize onlar uyandı.
Hasan Bey kızı aldı odaya gitti. Ayşe Hanım beni sakinleştirmek istedi. Sonra o sinir esnasında kızıma dedim. Dedim gözüme görünme. Dedim kaybol, nereye gidiyorsan git.
Aslında kızınızın çıkışı o ve
Kovmuş. E o da gitmiş işte.
Evet.
gitti, bir daha haber yok.
Evet.
Onur'un annesi canlı yayına bağlandı.
Hayat oğlunuzun yanında mı, sizin yanınızda mı?
Oğlumun yanında değil yalnız Filiz Hanım çok yalan söylüyor. Sokağa attı ya, kovdu kızını evden. Resmen kovdu.
Şimdi
Peki Onur'u aramış mıdır Hayat? Yani madem birbirlerine bu kadar bağlılar.
Hayır, aramamış. Aramamış, çocuğum da merak ediyor.
Allah korusun o zaman.
Çocuk da merak ediyor.
Hayat'ın başına kötü bir iş mi geldi?
Ama şu anlattıklarınız benim hayatın hayatıyla ilgili çok büyük endişe duymama yol açıyor.
Hayır. Olabilir. Çocuk kendini öldürmeye önceden kalkmış.
Hepimizin de aynı şekilde.
Şu anda da öldürmüş olabilir.
Allah korusun. Bütün bu anlatılanlardan sonra ben gerçekten şimdi bu yavrumuzun hayatından endişe etmeye başladım.
Kardeşimi anneme vermeyin.
Siz haber aldınız mı kız kardeşinizden günlerdir?
Yok, ben haber almadım, görüşmedim kendisiyle. Benim söylemek istediğim tek şey ne biliyor musunuz?
Bir an önce bulmamız lazım.
Hayat bulunduğu zaman lütfen onu anneme vermeyin.
Zaten bu yayından sonra o kararı devletin kurumları verecektir.
Ya vermesin abi. Vermesin.
Ben
Kesinlikle. Karakola teslim olsun Hayat.
Çocuğumun sağ salim olduğunu bileyim de bana verilmesin, önemli değil. Önemli olan çocuğumu bulmak.
Çocuğunu sokağa atmışsın.
Hayat Tapçı nerede?
Evet, e, yayında Onur'un annesi Ayşe Hanım ısrarla bizim yanımızda değil dedi. Ama sonra Hayat onlar tarafından teslim edildi. Değil mi? Konuşabildin mi kızınla?
Konuşamadım.
Hangi bilgileri aldın? Kim, kimse ulaştı mı sana o aileden?
Kimse ulaşmadı.
Sen dün çok emindin Filiz Hanım, onun yanında dedin ama Ayşe Hanım canlı yayında biz bunu ona sorduk bile bile, hani bir suç işlemeyin dedik, işte hukuk danışmanımız Hasan Bey uyardı. Niye bu yalanı söylediler o zaman?
Çünkü e, benim düşündüğüm, e, kadın zaten ordudan çıkıp gelirken o niyetle çıkıp gelmiş.
Nasıl yani, kızını kaçırmayı oradan gelirken mi aklına koydu?
E, yok. Şimdi şöyle bir şey, ben e, hani çocukların yaşı küçük, e, benim kızım da onların, onlara söylüyordu çünkü. Annemin bir sıkıntısı var, sadece resmi nikahsız annem beni bu evden çıkartmaz.
Hı hı.
Yani oğlana ben kendim de söyledim bizzat. Telefonda da söyledim, yanıma geldiği zaman da yüzüne de söyledim.
Hı hı.
Dedim annen resmi nikah konusunda hani resmi nikah yapmayalım, kızı alıp gidelim. Ee, yaşı dolduktan sonra resmi nikahını yaparım diyerekten o niyetle çıkıp geldi. Ben Onur'a da dedim ki annen dedim bana bu konuyu hayatta ve hayatta açmasın. En hassas olduğum konu bu. Dedim resmi nikah dedim yapılmayacaksa o zaman benim bu evimden size verilecek kız yok dedim.
Ya zaten daha yaşı çok küçük.
Yani e, tamam sonunda biz anlaştık, tamam dedik hani gelsin bana dedim hani resmi nikahını yapacaksa gelinini davuluyla zurnayla düğünüyle alıp gidecekse gelsin tanışalım dedik.
Hı hı.
Geldiler tanıştılar. Zaten ordudan gelirken e, Onur'a da annesi demiş ki resmi nikah olmasa da önemli değil, ben Filiz Hanım'ı ikna ederim, bir hafta içerisinde ben bu kızı alır giderim demiş.
Şimdi sen, Ayşe Hanım hatta şu anda Onur'un annesi. Ayşe Hanım,
Efendim buyurun.
yani dün haberimiz yok dediniz.
Evet, gene benim haberim yoktu.
Nasıl haberiniz yoktu?
Ben söylen, söylediklerimin gene arkasındayım.
Oğlunuzdan haberiniz yok mu?
Oğlum dün akşam aradı beni.
Nasıl? Evet.
Yalan konuşuyorlar.
Sen yalan konuşma oradan, tamam mı? Yalan konuşan sensin. Ben hiçbir niyetle, kötü art niyetle sana gelmedim. Senin anlattıkların hep yalan.
Sen, senin gelme amacın gelin almak mıydı?
Hala da yalan söylüyorsun.
Benim evimi tuzla buz edip dağıtıp göndermek miydi?
Hala yalan söylüyorsun.
Neydi? Amacın neydi?
Hala yalan söylüyorsun.
Ne amaçla geldin?
Bir saniye, tek
Bana onun bilgisini ver.
Bak sen hala yalan söylüyorsun.
tek konu.
Hala benim sinirlerimi zıplatıyorsun. Kendini boşu boşuna da rezil ediyorsun.
Ben yalan konuşmuyorum. Yalan konuşan sensin. Kızım senin elinde niye çıktı o zaman?
Bak kendini rezil ediyorsun.
Haberin yoktu kızım, neden senin elinden çıktı?
Farkında değilsin sen. Sen benim evimden çıkmadı çocuk. Dikkat et, tamam mı? Ben İstanbul'dayım.
Onur'un yanında bulunmuş çocuk.
Onur'un yanında bulunmadı. Kız Onur'a gitmiş.
Kızı Onur'a gönderen kimdi?
Ee,
Elinde parası yok, telefonu yok, kimliği yok. Kızı Onur'a gönderen kimdi?
acaba sana sormak lazım.
Sizdiniz. Siz gönderdiniz.
Kimliği niye yok? Çocuğunun cebinde niye parası yok? Sen kendine bir sorsana ya. Kendim nerede hata yaptım çocuklarımı yetiştirirken?
Benim yerime siz konuşun.
Desene bir kere sen.
Ayşe Hanım bir sakinleşin önce de o...
Ya ben bu annenin karşısında sakinleşemiyorum. Her türlü yalan ya.
Bir saniye, yani dün yayını yaparken Onur'un haberi var mı diye sordum size. Ben sordum. Hayır dediniz. Ama Onur'un yanındaymış.
Neyi, neyi yaparken, neyi yaparken?
Dün yayında ben size dedim ki Onur'un haberi var mı? Hayattan nerede olduğundan hayır dediniz.
Yok dedim ben de. Benim çünkü, benim çünkü, bak siz Onur arayın da bir Onur'la konuşsanıza.
Ar- Arkadaşlar bağlayın Onur'u.
Canlı yayına Onur'u bağlasanıza siz de.
Ben kendim ulaşabilsem bağlayacağım zaten Onur'u yayına.
Ya giymiş oldu.
Açmıyor telefonunu Ayşe Hanım.
İstemiyor.
Telefonunu açsa ben zaten bağlayacağım onu yayına.
Açar. Sizin şu anda Onur'u arayın.
Buradan seslenin açsın. Arıyor arkadaşlarım.
Onur açar telefonu.
Arıyor arkadaşlarım kapalı telefonu. Zaten bunları dün de ben direkt Onur'a sormak isterdim eğer telefonunu açsaydı. O yüzden size soruyorum. Siz sonra dün yayından sonra ne oldu?
Bak kadın hala orada yalan söylüyor. Diyor ki bunlar diyor çocuğumu kaçırmanın durumuyla geldi diyor.
Ona cevap vereceğiz de. Ayşe Hanım, onu Filiz,
Ben yalanım, sen çok doğrusun hanımefendi. Senin de bir tane kızın var. Sen de kız annesisin bak.
Benim kızım var ama ben senin gibi yetiştirmiyorum. Her an benim kızımın yanımda ve her an gözümün önünde.
bir sakinleşin.
Senin gibi sokaklara kızımı atmadım ben hiçbir zaman.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım bir sakinleşin. Onur sana, Onur telefonunu açmış.
Kızımı öldürmeye de kalkmadım. Kızımın saçını başını milletin önünde yolmaya da çalışmadım. Senin yaptığını ben çocuğum var. Dört tane çocuğum var, bir tanesine yapmadım.
Bunları konuşuruz da ben bir Onur'la konuşayım. Açmış telefonunu çünkü. Onur'a bir sormak istiyorum. Hayat ne zaman gitti yanına, ne oldu diye. Onur, Hayat senin yanına ne zaman geldi Onur?
Alo. Cumartesi sabah geldi.
Cumartesi sabah. Peki onunla nasıl haberleştin? Evden çıktıktan sonra neler yaşandı, ne oldu?
Nasıl haberleştim? Evden çıktıktan sonra bir şey yok.
Evet.
Hayat beni İstanbul'a her zaman geldiğimde bindirdiği bir yer vardı. Ben her zaman oradan binip, otobüse binip buraya geliyordum.
Evet.
Hayat da beni oradan bindirdiği için Hayat bindi, benim yanıma geldi ve sabah buraya indiği zaman beni aradı. Ben dedi geldim.
Peki parası yokmuş hiç, yanında kimliği yok. Cuma günü nasıl bindi otobüse geldi?
Yani parası, parası yok, kimliği yok. Annesi ona hiç harçlık vermiyor, etmiyor. Ben her sefer gelip gittiğimde cebine bırakıyordum. İhtiyacın olur, al sende kalsın. Ayrıca o kendisi zaten birikim yapan bir kız.
Para biriktiren bir kız.
Yani cuma günü evinden çıktıktan sonra direkt senin yanına geldi aslında otobüse binip bu durumda.
Evet. Evet.
Peki niye dün yayında biz ararken ne oldu ne bitti diye bağlanıp burada demedin ya da onu polise teslim etmedin?
Evet. Benim telefonlarım telefonlarım kapalıydı. Telefonlarım kapalıydı. Akşam da gittim teslim ettim zaten polise.
Yani yayında arandığını görünce de gittin polise teslim ettin.
Yayında arandığını görünce aynen. Yayında arandığını gördük. Ondan sonra ortak bir karar aldık, çıktık, teslim ettim ben kızı.
Teslim ettin. Bu arada da şu anda şunu da söylemek istiyorum.
Aynen öyle.
E, Hayat Çocuk Koruma ve İlk Müdahale Merkezi'nde, ÇOKİM'de ailesine gitmek istemediğini söyledi.
Evet. Evet. Biliyorum.
Peki yani hep gelip gittiğimde dedin, sen ne kadar sıklıkla gelip gidip görüşüyordun Hayat'la?
Ne kadar sıklıkla gelip gidiyorum. Ben tatillerde, ara tatillerde,
Bir on beş karne tatilinde geldi.
Evet.
ha, tatillerde, ara tatillerde görüşüyorum. Geliyorum yani İstanbul'a.
Geldiğinde Filiz Hanımlar'da mı kalıyordun?
Evet.
Ne zamandır gelip gidiyordun peki Onur?
Yani ben İstanbul'a bayağıdır gelip gidiyordum.
Ya bir on beş karne tatilinde geldi İnci Hanım.
Filiz Hanım'la da yazın tanıştım.
Evet.
Bu yazın tanıştım.
Yazdan beri.
Bu yazın tanıştım.
Sen kaç yaşındaydın Onur? Kaç doğumluydun?
iki bin bir.
iki bin bir doğumlusun.
Aynen.
Ee, yani Hayat iki bin üçün on ikinci ayında doğmuş. Yazdan bu yana sen gelip Hayat'ın ailesinin evinde de kalıyorsun.
Evet. Yazdan bu yana değil, Kasım'dan bu yana. Yani yazda, yazda ilk defa tanışmıştım, Kasım'dan bu zamana işte.
Kasım'dan mı? Yani annen bilmiyor muydu senin yanında olduğunu Hayat'ın?
Bilmiyor, kimse bilmiyordu. Hiç kimse. Burada en son gün abim öğrendi işte. Abimle, abimler de beni aldı, karakola götürdüler.